Herkese iyi bayramlar. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Tabii kurban sofraları da önemli bugün. Kurban sofralarında ne olmazsa olmaz? Tabii ki de kavurma olmazsa olmaz. Aslında şimdi ev hanımları kavurmaları tabii çok iyi yapıyor. Hepsi biliyor ama şimdi bazı şeyler var ki, bazı şeflerin tüyoları var ki onlar kavurmanın lezzetine lezzet katıyor. İşte o lezzetlerden birini katanlardan biri de Gürkan Şefim. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Tabii sizin aracınızla buradan herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Başlayalım mı?
Başlayalım. Şimdi dediğim gibi aslında hanımlar biliyor ama siz bize tiyolarda neler vereceksiniz çok merak ediyoruz. En güzel nasıl pişer efendim?
Şimdi tamam. Şimdi birinci tüyo şöyle bir şey var. Saç tavamız olacak. Evet.
Tencerede yapıyoruz hep.
Tencerede de yapılabilir. Oraya geleceğim ama bu iş senede bir kez değil mi? Kurban Bayramı yaşıyoruz sevdiklerimizle, ailemizle.
Hı hı.
Bence o yüzden de kurban kavurmasını saç tavamızda yapmamız gerekiyor. Burada bakın ilk önce kemik atıyorum. Kemik. Nerenin kemiğine geleceğim? Yani hangi bölümünden çıkarttık o kemiği?
Hı hı.
Bunlar da attıklarım da şöyle kendi yağı, herhangi bir zeytinyağı, çiçek yağı, tereyağı kullanmıyorum.
Hiçbir şey kullanmıyor muyuz?
Bakın gördüğünüz gibi kendisinin kol kısmından.
Yağı da kendisinden. Hı.
Biz kavurmayı her zaman diyoruz ki kurban kavurmasını kol kısmından yapacağız. Peki burada but kısmı var. Bakın Gürkan Şef, but kısmından kavurma olmaz mı? Bakın zaten iki, bu biraz daha tabii ki but daha ağır, kol biraz daha ince.
Evet.
Canlı oturma kalkma işlemini kol kısmından yaptığı için orası biraz daha ne oluyor? Sert oluyor. O yüzden de kol kısmından yapmamız gerekiyor. Şimdi şöyle tabii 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 dumanlar yükseldi.
Eyvah eyvah, dumanlar yükseldi. <laughs>
Biraz renklerini, bakın sıvıyı gördünüz mü?
Evet.
Hemen ben şöyle biraz daha ten e, saç tavamın şöyle her tarafını yağlıyorum. Vay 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 vay. Kol kısmından dedik kurban kavurmamızı. Şimdi birazdan bu arkadaşların görevi bitecek. Ancak birkaç daha malzeme kullanacağım içerisine.
Normalde bunlar bazen atılabiliyor değil mi? Aslında işe yarıyor burada. Yani doğal yağ.
Yani kesinlikle şöyle ne olursa olsun ben mesela şu şekilde ızgaralık etlerde de diyorum ki her zaman bunu ızgarada pişirelim.
Hı hı.
Ancak yağını tüketmek istemiyorsak piştikten sonra masamıza geldiğinde yemeyebiliriz.
Hı hı.
O ayrı bir şey ama muhakkak böyle pişirelim. Şimdi şöyle etlerimiz kuşbaşı halinde. Burası da çok önemli bir püf noktası bu da. Bakın eşit miktarlarda kesilmesi gerekiyor. Eğer ki birini ince, birini daha büyük keserseniz ne olacak? Küçük daha çabuk pişecek. Büyüğü beklerken Küçük yanmış olacak.
Hı
Şimdi şöyle bakın, zaten kekikle biraz sıçrayabilir. Siz böyle, ben ben siper alayım. Gel size siper olayım.
<laughs> Vallahi biraz korktum.
Evet.
Oo.
Taze kekik atıyoruz içerisine. Neden? Neden? Aromasını versin diye, aromasını. Burada şöyle tabii sarımsağım da var.
Hemen koktu bu arada.
Onu da attım içerisine.
Onu da yıkamak da yok, kesmek de yok.
Oo bakın hemen zaten koktu.
Oo.
Tamam, bu arkadaşlarla görevini artık tamamladılar. Bakın hiç acele etmeden yavaşça hiçbir tortu bırakmayacağım burada.
Bize sacı hazırladı bunlar yani, değil mi?
Şu anda bakın içerisindeki sıvıyı nasıl bıraktı.
Hı hı.
Görevini tamamladılar. Önemli olan hiçbir şey bırakmamak burada.
Sarımsak da koktu bu arada.
O koktu değil mi?
Etler geliyor.
Etlerimiz yavaş yavaş. Bakın.
Şefim, siz bunları koyarken bir şey sormak istiyorum.
Lütfen.
Biz şimdi hemen hayvanı kestik. Sofraya gelecek hemen diye hemen e, kestik onu, aldık yemeğe, yani yapmaya. Doğru mu? Yani biraz bekletmek mi lazım? Hemen yenir mi?
Evet.
Yapıyoruz ama.
Allah kabul etsin. Kurbanımızı kestik. Adet yerini bulsun diye bütün aile kahvaltıda kavurma yedik. Sonrasında, sonrasında ne yapmamız gerekiyor? Karkas halinde, yani iç organları ve derisi çıktıktan sonra nedir? Burada işte kol, but, gerdan, bunları ayırıyoruz. Burada kafesimiz var mesela, kafesimiz.
Hı hı.
Bunları ayırıyoruz ama ondan önce, ondan önce şöyle, artık bugün bayram, iki sevgiliyi birleştirelim istiyorum ben. Yavaşça. Of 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 of.
Biraz kenarda yaptık. Duman aldı her tarafı.
Ha, neden kenarda yaptım?
Oh oh oh.
Neden? Birden birden çünkü kızgın ateşimle yağla buluşturmak istemedim. Alışsınlar. Burada çevresine koydum ki önce ısıya alışsınlar diye. Bakın artık duman da gider çünkü.
Aslında ne kadar önemli püf noktalar bu arada. Hemen atmadınız.
Tabii tabii.
Hemen ortaya yerleştirmediniz.
Tabii. Sorduğunuz soruya gelelim. Ne yapmamız gerekiyor? Farkındaysanız şimdi izleyicilerimiz diyecekler ki Gürkan Şef, evet ya doğru söylüyorsun, biz bunu yaşadık bugün. Ne oldu? Kestikten sonra canlı et hala seyreme yapar buralarda. Rigor mortis denilen bir olay var.
Hı hı.
Kasların ölümü. Bu kendini yetmiş iki saatte tamamlıyor. Yani hala canlı yaşıyor. Ne yapmamız gerekiyor?
E, yetmiş iki saat yemeyelim mi yani?
Ne? Olur mu öyle şey? Tabii ki yiyeceğiz. Neler yiyeceğiz ama tabii.
Yiyeceğiz değil mi?
Tülbent bezimize bunu geçireceğiz. Delikli tülbent bezi. Artı dört dolabımıza koyacağız. üç gün bekleteceğiz, daha keyifli olur. İşlemek için eti. iki gün de olabilir ama üç gün daha keyifli olur. Çünkü bu çok önemli. Her zaman söylüyorum. Sıcak eti işlemek çok zordur bıçak tarafından. Ama soğuk et hemen işlenir. Bakın hemen buradan vuruyorum. Hemen kemiği yakaladım gördüğünüz gibi. Çünkü dinlenmiş bir et. Sonrasında üç gün yemeyeceğiz mi sorusuna da o zaman bunları yiyeceğiz.
Evet. Ha, ilk günler bunları diyorsunuz.
Sakatat bu çok önemli. Sakatat asla difrize girmez.
Girmemeli. Çünkü tabii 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 taze taze.
Nasıl yani? Taze taze mi?
Kestik hemen. O akşam da tüketebiliriz. Ertesi günde tamam. Ama üçüncü güne bırakmayalım. Gün ilk, ilk saatte ne yapıyoruz? Kavurma yapıyoruz zaten kahvaltıda. Sonrasında da akşamına sakatatı yapıyoruz.
Ha, siz akşam menüsünü de hazırladınız.
Tabii ben evet sakatatı da yapıyoruz ya da o gün yapamadık diyelim, yapamadık diyelim.
Tamam. <laughs> Tamam. Hı hı.
O zaman ne yapabiliriz? Ertesi güne kalabilir. Burada neyimiz var? Bakın böbrekler, ızgara, yürek var. İnanılmaz ızgaralık olur. Mangal. Değil mi? İzleyicilerimiz çok seviyor.
Izgarada da olur mu?
Tabii bakın dalak. Burada karaciğer var. Karaciğer. Karaciğerden ne yap ne yaparız?
Evet, çok önemli o da.
Yahni. Çok güzel. Soğanlı.
Onu da kavurma gibi yapıyorlar ama aslında yahnisi daha mı iyi?
Beyaz soğanlı. Olur. Olur. Tabii ki çok da sağlıklı, çok da güzel, çok da keyifli.
Hı hı.
O da olur.
Hı hı. E onu da kavurma yöntemiyle mi? Yani şu yaptığınız yöntemle ciğeri yapalım mı?
Aynen, aynen, aynen olur, olur.
Çünkü o da et, kırmızı et gibi normal.
Heh. Tabii. Şimdi az önce de bir soru sormuştunuz. Aa, ten, saç tava neden tencerede olmuyor kavurmadan?
Evet. Hı hı.
Olur tabii ki. Niye olmasın? Ama şöyle bir şey var. Tenceremiz kapaklı olduğu için ee, bu bize çok soruluyor. Ya şef seni izledik ama bizimki biraz haşlamaya döndü. Yani kavruldu ama beyaz oldu.
Aa evet.
Niye? Şundan dolayı. Bakın. Burada dumanlar çıkıyor. Şu anda bu eti biz kavuruyoruz.
Hı hı.
Eğer ki ben bunun üzerine kapakla kapatıysam buradaki duman tekrar aşağı gidecek.
Evet.
Et kavurma yerine haşlama olacak. Bir püf noktası daha. Çok canınız istediyse artık acıktıysanız biraz daha kenara alabilirsiniz etlerinizi.
Hı hı.
Hızlandırma yapabilirsiniz. Buradaki, buradaki de bakın bu tamamen bu lezzet.
Yağlar havada bu arada. Oh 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 oh.
Sonra tekrar tekrar içine çekebilirsiniz şöyle.
Bu arada ateşi tam mı açtınız?
Of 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 of.
Kısık mı açtınız? Onu nasıl yapacağız?
Yok yok yok, yüksek ateş.
Yüksek ateş, o da önemli.
Tabii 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 yüksek ateşte. Kol kısmından kavurmayı yaptık ama burada bizim mesela gerdanımız var. Gerdan inanılmaz. İki parmak kalınlığında kasabımıza kestiririz. Ne yapabiliriz?
Hı hı.
Çok güzel haşlama. Özellikle çocuklarımız için.
Hı hı.
Çok çok güzel haşlama olur. Aynı şekilde tandır bunları.
Haşlama o zaman buradan.
Tabii tabii.
Ama neyi nerede kullanacağımızı da tabii çok iyi bilmemiz lazım ki eti değerlendirelim. Değil mi?
Kesinlikle öyle, kesinlikle. Kuzu sırtı.
O.
Yani çok lezzetlidir.
Hı hı.
Mangallık ve ızgaralık. Çok çok lezzetli olur. Bu herkesin dilinde olan. Ya ben küşlemeyi çok seviyorum. Evet, yirmi kiloluk bir kuzuda, karkasta iki tane çıkar.
Hı hı.
Toplamda iki yüz elli üç yüz gram arasında çok özel bir ettir. Bunu asla ama asla tencere yemeğinde, kuru fasulyenin içinde kullanmıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Sadece ızgara.
Oo, güzel olur.
O kadar. Çok da pişirmeyeceğiz. Orta pişireceğiz.
Hı hı.
Şimdi
İşte önemli olan neyi nasıl kullan, ya doğru kullanmak değil mi? Yani eti de doğru yemekte kullanabilmek.
kesinlikle öyle, kesinlikle. Ne yapıyorum? Biraz ortasını açıyorum bakın. Buradaki yağ ihtiyacım var. Domates.
Oh oh oh.
Of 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 domates. Şimdi arp kesmiyorum çünkü şey bütün sulanmasın istiyorum.
Şefim niye kesmediniz peki? Aa, çok biz onu kesiyoruz böyle ufak ufak dilim dilim.
O zaman o çoban kavurmaya gider.
Oo.
Tabii. Şimdi soğanlarımızı attık. Vay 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 vay. Yeşil biber. Şimdi bir tur yapıyorum. Artık tamamdır. Şöyle bir tur atıyorum. Farkında mısınız? Tuz kullanmadık.
Evet.
Evet, tuz kullanmadık. Şöyle.
Tuzlu mu yemiyorsunuz diyeceğim ama orada da bir tiyo var bence.
Evet, bu çok önemli gerçekten.
Hı hı.
Tuz burada. Burada tuzu en son finalinde atacağım. Bir de sofra tuzu atacağım. İri taneli tuz, yani deniz tuzu neredeydi? Mangallık etlerdeydi ve öncesinde. Çünkü mühürlemeyi gerçekleştireceğiz.
Ha, buraya şey normal bizim kullandığımız sofrada o tuzu kullanıyoruz yani.
Evet, tencere yemeklerinde, tava yemeklerinde en son atılır ve ne kullanılır?
Diğerini kullanmıyoruz. Hı hı.
Sofra tuzu kullanılır, ince taneli. Oo, artık artık final. Ben bu arada altını artık artıni kapatıyorum. Çünkü tamam.
Nasıl, bitti mi şimdi?
Tabii tabii, şimdi bitti.
Oo, kavurma hazır, çok çabuk.
Tabii. Şimdi bakın burada.
Daha ben kıymayı soracağım size.
Şimdi ha ne yapıyor? Oraya gelecektim. Tabii siz sormuş olun. Tamam. Kıymayı sordunuz. Burada mesela ne kestik? Kurbanımız büyük başlı, yani dana eti kestik.
Hı hı.
Ve elimizde yedi kilogram gibi bir döş geldi bize. Yani bunu ne yapacağız biz? Köfte, hamburger köftesi ya da evimiz işte yemeklere kullanabiliriz, dolmalıklara falan.
Hı hı.
Ama kasabımıza gideceğiz ki diyeceğiz senden rica ediyorum bir üç kilo da karıştır. Onun kuzusundan alacağız kasaptan. Yani toplamda on kiloluk bir kıyma elde edeceğiz. Şimdi bitti. Ne yapıyoruz? Deniz tuzumuzu atıyoruz. Deniz tuzumuzu.
Aa, kapattık. Ateşi kapattık. Ondan sonra attık.
Bitti. Evet.
Tamam.
Biraz kuru kekik atacağız. Kuru kekik atıyoruz.
Eyvah eyvah.
Buradaki tortuyu, tortuyu kullanmıyoruz.
Vay vay vay.
Neden? Neden? Şundan dolayı. Ben sadece aromasını istiyorum. Biraz pul biber atıyoruz.
Hiç su kalmadı bu arada. Hiç su yok.
Ben e, tabii kavurma yaptık. Biraz da haşlama değil. Biraz da ne yapıyoruz? Kimyon atıyorum. Ben çok yakıştırıyorum.
İşte biz bu hatayı yapıyoruz ya şefim, kalıyor. İlla ki kalıyor ama bugün kalmadı.
Hayır. Bakın.
Eyvah eyvah.
İşte olmazsa olmaz bu geldi. Lavaşımız geldi. Şöyle bir döndürüyorum. Oo.
En güzel yerindeyiz galiba şu anda.
Evet, kesinlikle öyle.
Şu yağ da çok güzel değil mi? Doğal yağ bu da bu arada çok önemli.
Şimdi tabii ki etin yağı aynen öyle.
Başka bir şey değil bu, etin yağı. Hı hı.
Ben şimdi burada bir tabak yapıyorum. Lavaşımız hem tabak görevi görecek. Şu cem, renk cümbüşüne bakar mısınız?
Çok lezzetli görünüyor. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Ben şöyle bir tane alıp ağzıma atsam mı diyorum. Ne diyorsunuz?
Lütfen, lütfen şöyle.
Çok sıcak diye de korkuyorum ama dayanamayacağım.
Eh, hayır, sıcak değil artık. Bunun yanında en güzel ne gidiyor?
Ben dayanamayacağım.
Manda yoğurdu.
Aa, ben kola içiyorum ama kavurmanın yanına.
Hayır, asitik, asitik, öz, asit istemiyoruz. Biz bunun yanında hayır, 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 öyle bir şey yok.
Nasıl yani? Asitli içmeyecek miyiz?
Bunun yanında olması gereken, olması gereken manda yoğurdu olacak ama. İsterseniz ayran yapın. Biraz nedir? Dana etine göre biraz yağlı olduğu için burada bir, tam burada giderken bir zorluk çekebilir. Özellikle hanımefendiler. O yüzden de hemen bir kaşık manda yoğurdu, tuzlu. İnanılmaz.
Ben şimdi kavurmanın yanında bir kola gider diyorum ama gitmezmiş. Mesela bu da önemli. Diyorsunuz ki hayır, asitli olmayacak.
Evet, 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 evet.
Yoğurt, manda yoğurdu.
Yoğurt lütfen, lütfen, lütfen. Evet.
Çok lezzetli olmuş, onu söylemedim size.
Öyle mi?
Harika.
Afiyet şeker olsun.
Hani derler ya yediklerinde lokum gibi diye, tam olarak karşılığı buydu. Yani lokum gibi olmuş. Kurbanları da kestik, misafirler de var. Hep birlikte şöyle kavurma keyfi yapacağız. Bir de hızlı olsun istiyor insan. Şimdi onu da öğrenmiş olduk.
Tabii ki, tabii ki.
O zaman ne diyoruz efendim? Elinize sağlık. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten lokum gibi olmuş dedik ya, hani lokum gibi deriz ya, gerçekten tam olarak öyle olmuş. Şimdi Benim için şahsen, bizim için şimdi en güzel kısma geldik. Şimdi yayından sonra hemen ben yemeğe dalacağım.
Tabii ki.
Ellerinize sağlık efendim.
Afiyet olsun. Çok teşekkür ediyorum. Ee, tekrardan herkesin e, Kurban Bayramı mübarek olsun. Sağ olun.
Çok sağ olun efendim. Bizler de tekrardan herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyoruz. Herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun.